Herkese merhaba dostlar. Pazar serisi bölüm dörde hepiniz hoş geldiniz. Gayet güzel e, alım satımlar yaptığımız bir video oldu bu. Baştan öncelikle bunu söyleyeyim. Bir iki tane de upgrade sıkıştırdım videonun içerisine. E, yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Ve şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. on sekiz kırk. Bir tane artı iki, bir tane de artı bir Lego alıyoruz. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Pazardan şimdi kaç fiyat verdik de aldık, bir ona bakalım. Legoları Lego artı iki on üç nokta seksen aldım. Yani bir G B e, ucuzunu aldık sel fiyatın. Artı biri de beş yüz on sekize selde, bunu dört yüz altmış M aldım. Bu şekilde ikisine toplam on sekiz nokta dört G B para verdik. Lego artı ikimizi on üç nokta doksan G B karşısında arkadaşlar sattık. Biz on üç nokta sekize almıştık. Ee, yani fazla bilmiyorum, birazcık şey geldi. Ee, yani satmak istedim. Zarar edebilirim diye korktum açıkçası. Şöyle bayını da göstereyim sizlere. Şu an yok. Ee, on üç nokta altmış beşten bayı vardı. on üç nokta altmış beşten. seksen alınca, e, yani bir de şimdi satanlar da var. Şöyle iki tane satıyor benim haricimde. K S'leşiriz, bir şey olur. Ee, yani fiyat düşebilir korkusuyla bir an önce çıkardım. O önemli olsa kar kardır abi. Arkadaşın işine yaramış oldu. Hayırlı olsun diyelim ona. Artı iki vardı, bir artı bir vardı elimizde bir de. Artı bire bakalım. Artı birde dört yüz altmış almıştık. Ee, dört yüz altmış üçten buyu var şu an. Bunu uyguna vermeyiz. Yani dört yüz on yediden de zaten, e, selde. Yani artı birden güzel bir karımız olur diye düşünüyorum. Lego artı birimizi dört yüz seksen M'e arkadaşlar satıyoruz. Güle güle kullansın. Biz bunu dört yüz altmış M almıştık arkadaşlar. Yani bir yirmi M gibi bir kazancımız olacak. dört yüz seksen M'e sattığımızda şöyle güle güle kullansın diyelim. Biz de yirmi M gibi bir kazanç elde etmiş olduk. Artı bir Lego'dan. Böyle arkadaşlar P M atalım. altmış dört M karşılığında da bir tane R sıfır L K P alıyoruz kendimize. Şöyle onaylayalım. Bakalım pazarda en son yetmiş yediye satılıyordu. Yani bir, bir tane arkadaş var ucuza koymuş yetmiş iki M'den. Ee, biz altmış dörde aldık. Bakalım bayı da altmış iki üç yüz. Yani bir M yedi yüz K fazlasına vermiş olduk. Bakalım yani en kötü bir beş M ile on M arası bir karımız olacaktır diye tahmin ediyorum. R sıfır L K P'mizi de yetmiş bir M'e arkadaşlar satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve pazar yapmaya devam ediyoruz. on iki nokta altı G B karşılığında bir tane NoRep R sekiz Eagle'ı alıyoruz. Arkadaşlar hayırlı olsun, güle güle kullansın diyelim. Pazardaki değerini de sizlere göstereyim. on üç buçuktan var. Yani biz de on üç buçuğa koyarız. on üçe, on iki nokta doksana falan, e, satmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim sizlere de. Biz on iki altmış almıştık. Yani bir kırk M gibi bir kazancımız olmuş oldu. Eagle Eye artı sekizden de. Arkadaş güle güle kullansın. Yeni burada karakter diziyor. Bir silah eksik gibi gözüküyor.
E, silahını da taktı. Şimdi Wolf S C falan basıp <laughs> A P kontrolü yapar birazdan. Pazarda Eagle'ya yönelik bir operasyon yapılıyor sanırım. Şöyle göstereyim. Ben, e, aldığım zaman on üç nokta otuz beş, on üç nokta otuz tarzı fiyatlara sel'deydi. C R'ye girdim. C R'den çıktım. Bir anda on dört, on dört buçuklara çıktı. Alttan böyle iki üç kişi Eagle Eye sekiz alınır diye yazıyor. E, ben bir iki kere float attım. üç dört tane P M geldi. E, anlamadım yani, ya böyle bir, e, tercih var. Upgrade için mi yoksa bir iki kişi charm'ını izliyor. E, bilmiyorum sebebini ama bir anda böyle Eagle Eye R sekizler hype'landığı ana denk gelmiş olduk. E, böylelikle hızlı bir şekilde de sattım arkadaşlar. Neyse, Eagle Eye artı sekizimizden de bizim bir kırk M kazancımız olmuş oldu. Dostlar on iki buçuk G B karşılığında bir tane Heros iki, bir tane Glass Belt artı sıfır aldık. Arkadaşlar Heros iki on nokta yetmiş beş, Glass Belt'i de yüz yetmiş beş M aldık. Pazardaki değerlerini ben sizlere bir göstereyim. Özellikle Heros hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Şu an pazarda on iki nokta yetmişe satışı var. Biz on nokta yetmiş beş aldık. Yani baktığında çok, e, düşük fiyat gibi gelebilir. Yani çok ucuza, uyguna, hatta belki de ölü fiyattan almış gibi gelebilir sizlere ama pazarda üç yüz seksen M artı birinin satışı var. Yani üç yüz yetmiş beş M desek zaten on bir nokta iki G B'ye, yani on bir nokta yirmi beş M'e, e, artı iki toplanıp da basılabiliyor. Yani bu on iki buçuklar, on iki seksenler birazcık hikaye rakamlar. E, bunun bu şekilde bilgisini vereyim. Artı bir üç yüz yetmiş beşe satılıyorken, e, on iki yetmiş, on iki seksen olacak işler değil abi. Glass Belt artı sıfır. Bakalım bunun serine kadar iki yüz on M'e koymuş. on nokta yetmiş beş G B aldığımız Heros artı iki on bir nokta elliden satarak yetmiş beş M bir kazanç elde ettik arkadaşlar. dokuz yüz elli M'ye bir tane artı üç Judy Belt alıyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun, güle güle kullansın diyelim. Pazardaki değerini sizlere göstereyim. Şöyle pazarda en uygun on bir G B'den seli var. Arkadaş pazarda dokuz dokuza koymuştu. Ee, yani ben P M attım, dokuz G B, dokuz buçuk G B olur mu dedim. Arkadaş da direkt olur dedi. Bu şekilde bir tane artı Judy Belt almış olduk arkadaşlar. Artı üç Judy Belt'imizi on G B'ye satıyoruz arkadaşlar. Biz bunu dokuz buçuk G B almıştık. Ee, yani bir elli M gibi bir karımız olmuş oldu artı Judy Belt'ten. Arkadaşa da hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Pazara on bire koymuştuk. Ee, uyguna verdik, yine on G B'ye verdik. Ee, arkadaş güle güle kullansın. üç yüz altmış M'e bir tane artı bir Heros alıyoruz arkadaşlar. Şöyle hayırlı olsun. Güle güle kullansın diyelim. Bu Heros'lara dair bir açıklama yapacağım. Şimdi birazcık böyle bu fiyatlardan bul-, bulmaya çalışacağım artı bir. Bu fiyatlardan bulabilirsem bir iki tane daha. Ee, ondan sonra bir açıklama yaparım arkadaşlar bu Heros bire dair sizlere. Dostlar şimdi Heros'a dair şöyle bir açıklama yapayım. Ben pazara şöyle Heros satılığa koydum.
Göstereyim sizlere. üç yüz yetmiş bir M'e koydum. Amacım, e, K S atarak, yani bir on M bile olsa şu Heros birlerin fiyatını kırmak. Yani üç yüz altmış beş üç yüz yetmiş bandına sele düşürtmeye çalışacağım. E, ondan sonra da hani vergiyi düşelim direkt alayım tarzında adamlardan iki tane daha Heros alacağım. Bende bir tane var. Şu an şu fiyat benim. K S attım. E, bunlar da inşallah K S'ye karşılık vererek fiyat kırarlar. Amacım, e, iki tane daha Heros alıp artı ikileyip satmaya çalışmak olacak. Yani şu an göreceğiniz gibi üç yüz yetmiş M'e üç tane Heros alsak on bir nokta bir G B yapıyor. Ee, sel-, seldeki pazardaki satışı on iki nokta altmış sekiz zaten. Yani hemen hemen bir on bir G B'ye falan, e, bir tane artı iki Heros mal etmeye çalışacağım kendime. Hem bu şekilde pazardan artı bir de eksilmiş olur. Yani artı iki ben pazara koyduğumda satmam da daha kolay olacaktır. Burada böyle en azından üç tane dört tane üç yüz yetmiş M'den artı bir gözükmeyecek. E, bu şekilde bir düşüncem var arkadaşlar. O yüzden K S sattık. Olur da birisi bunu bizden çekerse hesap yaptım. üç yüz altmış M gibi bir para geliyor benim elime. Yani bir zararım olmaz. Olur da birisi bu fiyattan şu an Heros'u çekerse, e, herhangi bir şekilde zararım olmayacak. Karım da olmayacak ama direkt kar zararsız, e, bu işe giremeden bitirmiş oluruz. Eğer birisi çekerse bizdeki Heros'u şu an. Evet arkadaşlar, şöyle bir konuşmamızı göstereyim. Artı bir Heros ne olur dedim arkadaşa. üç yüz yetmiş beş M selde var dedi. üç yüz altmıştan verirsen alayım dedim ikisini de arkadaşta iki tane varmış. Tam da bizim ihtiyacımız olan. Ee, sonra dedim ki bu arada üç yüz yetmiş M dedim en uygun seli. Arkadaş da evet dedi, üç yüz yetmiş bire koymuş. Gel vereyim üç yüz altmıştan dedi. Yani bu şekilde iki tane üç yüz altmış üç yüz altmış M karşılığında Heros alacağız. Ne yapıyor? yedi yüz yirmi M para yapıyor. Şöyle yedi yüz yirmi M koyalım. Ve üçüncü. Tamam. Şimdi üç tane Heros'umuz oldu bizim yan çarla birlikte. Bize maliyetine gelecek olursak arkadaşlar üç yüz altmış M'den topladık. on nokta sekiz G B'ye mal oldu. Ee, bir iki M'de upgrade masrafı var. Şurada şimdi upgrade yapacağız. Hatta bir bakalım hep birlikte kaç para eksilecek. Ben iki M diye hatırlıyorum ama şöyle Heros'larımızı da güzel, yani on nokta sekiz, on nokta sekiz iki falan olacak. Bakalım kaç para eksilecek. Ya iki M ya beş M olması lazım. iki M gitti, evet. iki M, e, on nokta sekizde on nokta seksen iki G B karşılığında bir tane artı iki Heros aldık diyebiliriz. Arkadaşlar artı iki Heros'umuzu şu an satıyoruz. on bir nokta dört G B anlaştık. Biz on nokta seksen ikiye mal etmiştik. Yani bize bir elli sekiz M bir kazanç olmuş oldu. Tamamen kendimiz yaptık bunu. Ee, zaten gördünüz az önce topladım, ettim, uğraştım. Bu şekilde bir fırsattan yararlanma denilebilir. Ama aynı zamanda bir risk de aldık tabii ki. Bizim için güzel sonuçlanmış oldu. Ee, bu şekilde bir maceradan <laughs> elli sekiz M gibi bir karla ayrılmış olduk. Evet, yine bir kaşındığımız bir ana denk geldik.
yüz elli M'ye artı altı HEPA Raptor alıyoruz. Bunu gidip basacağım arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim, yani mantıklı geldi açıkçası. Şöyle artı yedisi dört G B pazarda. Ee, şöyle dört G B, dört yüz otuz M, dört yüz otuz beş M. Artı altısı da, e, yüz yirmi, pardon yüz altmış M. Yani biz yüz elliyi aldık. Yani tırına bile harcasam, şimdi tırnayla bassam bile iki tane Raptor denesek bir tanesi yediye geçse parasını çıkarıyor gibi bir durum var şu an ortada. Yani bunu basarsam olur da geçerse, e, iki G B dört G B yapmış oluruz. Eğer yanarsa da eksi iki G B oluruz abi. Şöyle duralım. Raptor'u koydum. Bu su çat yandı. Dostlar bir upgrade ile daha şu an sizlerle birlikteyim. Evet, bu arkadaştan HEPA X E E artı altıyı alalım. iki yüz seksen üç M karşılığında bir tane tırna çekeceğiz. Tabii ki de tırnal atıyoruz bunu. Şöyle o da yetmiş M. Bakalım inşallah basarız. Kendim için basacağım. Yani satmayı düşünmüyorum. Olur da eğer geçirebilirsek abi kendimiz kullanacağız. Şöyle bir tane buz. Ee, üç tane yakmalık atalım. üç tane de bundan alıyorum. Artı sekiz Moğol falan varsa beş yüz K altı yüz diyor. Ne fark ediyor ki? <laughs> Neyse şöyle alalım. Bir de bunu alalım. Olur da basabilirsek kendimiz kullanırız abi. Çünkü hatırlarsanız R sekiz I'nin pekimi sattım. R sekiz i'mi sattığım için silahsız kaldım. Bir tane kullanmalık, e, silah elde ederiz bu şekilde. Bire koydum. Bakalım inşallah geçiririz. Geçirirsek cidden güzel olur. Silahımız olmuş olur. Kullanırız. Bunu da attım. Bu da yanacak şimdi. Ardından bunu da yakıp iyimizi yolluyoruz abi. Şöyle şunu da koyalım. Şöyle yapacağım. Allah koydur diyorum. Yandı. Dostlar az önce, e, gördüğünüz gibi upgrade'de bayağı şanssızlıklar yaşadık. İki tane item denedim ve artı yediye tırnağıyla basmama rağmen hiçbirisi geçmedi. En son artık böyle bir inat yaptım. Yani cidden bir tane artı yedi HEPA X, e, High Class özellikle iyi olursa güzel olur diye istiyordum basmayı ve bir tane pazardan direkt çektim. E, hemen ardından işte dediğim gibi o hırsla inatla tırını aldım. Pat diye koydum, geçti çok şükür. Yani bir tane kendime artı yedi basmayı başardım. Elimde duruyor. Pazardaki değerini de merak eden arkadaşlar varsa yedi G B'den satışı var selde. Ee, yani bundan önceki az önce izlediğiniz E E upgrade'inin zararını çıkardı. Sadece HEPA Raptor, e, bize, e, masraflı bir şekilde kalmış oldu. Bir tanesi upgrade'in masrafını çıkardı. E, sadece Raptor dediğim gibi zarar oldu bizler için. Onun dışında karaktere, e, ufak da olsa pazardan işte elde ettiğimiz karlarla itemler koymaya çalışıyorum. Şöyle dual artı sıfır lil aldık. Pazardaki değerine şöyle bakalım. Kaç paradan satışı var bunların?
Artı sıfırını elli iki, elli dört M'e falan koymuşlar. Ben elli M'den Akaroğullarını aldım. Yani aynı zamanda şimdi pazar yaptığımız için ister istemez bazı itemlere uygundan, e, denk gelebiliyor. Sürekli pazarda aktif olduğum için. E, bunlar da o şekilde olmuş oldu. Yani normal Lili, e, fiyatına Akaralı Lili almış olduk. E, yani şu upgrade olayı birazcık, e, sıkıntıya soktu bizi. Yani aşağı yukarı bir on G B falan upgrade'e, e, para harcadık. Özellikle son bir hafta içerisinde bazı upgrade'leri siz görmediniz. E, kayıtlarını almadım. Twitch'te canlı yayında da upgrade'ler yapıyoruz bazen. Yani totalde bir beş G B falan zararımız vardır. E, şu iyiden gelen parayı da düşündüğümüz zaman bir beş G B altı G B arası bir zararımız vardır son bir hafta içerisinde. Upgrade, e, yaparak elde ettiğimiz zararlar bunlar. Olsun, sıkıntı yok. Uğraşıyoruz, ediyoruz. E, kazançlar güzel, izliyorsunuz, görüyorsunuz. E, neler kazanıyoruz, neler elde ediyoruz. E, bu şekilde bunu da gösteriyorum. Yani yaptığım, e, karakterime item koyuyorum. Pazarda gelen paralarla. İşte bazı itemleri kendim basmaya çalışıyorum. Bazılarını pazarda ucuza denk geldiği zaman alıp karakterime koyuyorum derken bir şekilde yavaş yavaş da olsa karakteri geliştiriyoruz dostlar. E, böyle bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Umarım, e, pazar serileri hoşunuza gidiyordur. Bu videoyu da inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.